SGK uzmanı İsa Karakaş canlı yayında emekli ve memur maaşına ilişkin yeni rakamı açıkladı. Milyonlarca emekli ve memurun maaşına Temmuz ayında 6 aylık enflasyon farkına göre bir düzenleme yapılacak. SGK uzmanı İsa Karakaş canlı yayında emekli ve memur maaşına ilişkin bomba gelişmeyi duyurdu. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmininde değişikliğe gitmesiyle 6 aylık enflasyon farkında da tahminler sil baştan gerçekleşti. 2024 enflasyon tahminin %36'dan %38'e çıkarıldığı açıklandı. 2 puanlık artış ile 6 aylık enflasyon tahmininde de değişikliğe gidildi. Enflasyon artışı sonrasında emekli ve memurlar maaş zammını şimdiden merak etmeye başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emekli ve memurlar için 6 aylık enflasyon farkını işaret etmişti. Bakan Işıkhan ise asgari ücretliler ile ilgili kapıyı kapatmıştı. SGK uzmanı İsa Karakaş, yaptığı açıklamada emekli ve memurun 6 aylık enflasyon farkının %25'ten %26'a çıktığını söyledi. Karakaş'ın tahminiyle memurların maaş tahmini oranı da %19,94'ten 20,94 olarak karşımıza çıkıyor. En düşük memur emekli maaşı Temmuz 2024'te %20,94 artış yaşanabilir. 14.741 lira olan en düşük memur emekli maaşı 17,827 lira olarak artabilecek. En düşük emekli maaşı ise 10.000 Türk Lirası çok maaştan hesaplandığında %26'lık artış ile 12.600 Türk Lirası olarak karşımıza çıkıyor. SGK uzmanı Özgür Erdursun, emekli maaşlarına gelecek maaş zammını güncelledi. Milyonlarca emekliye Ocak ayında %49,25 oranında maaş zammı düzenlemesi gerçekleştirildi. Fakat yapılan zam neticesinde 6700 ve altında çok aylığı alan emeklinin maaşı en düşük emekli aylığı 10.000 TL'de kalmaya devam etti. Pek çok emekli ise açlık sınırının asgari ücreti aştığı bu ortamda geçim derdine düşmüş durumda. Öyle ki çoğu emekli maaşlarına bir iyileştirme yapılmasını talep ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise emeklilerin talebi için Temmuz ayındaki zammı işaret etti. Emekliler ise bir umut olarak Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammına odaklandı. 6 aylık enflasyon verilerine göre belli olacak olan maaş zammının ne olacağı ise araştırılmaya başlandı. Pek çok uzman isim ise net rakamları şimdiden paylaşmaya başladı. SGK uzmanı Özgür Erdursun, emekli maaşlarına gelecek maaş zammını refah payını da ekleyerek güncelledi. Erdursun, %25 enflasyon farkı çıktıktan sonra 3 Temmuz'da biz öğreneceğiz. Bunun üzerine hükümet %5 veya tepkiye göre bir 5 puan daha refah payı ilavesi yaparak 35 seviyesine çıkarabilirler, dedi. Milyonlarca memur, memur emeklisi, SGK ve Bağkur emeklisini ilgilendiren yılın 4. enflasyon verisi açıklandı. Tüketici fiyat endeksi, Nisan'da aylık bazda %3,18, yurt içi üretici fiyat endeksi %3,60 artış gösterdi.
Nisan ayında enflasyon aylık %3,18 olarak gerçekleşti. Buna göre SGK ve Bağkur emeklileri Ocak ayı için %6,70, Şubat ayı için %4,53, Mart ayı için %3,16, Nisan ayı için de %3,18 enflasyon farkını şimdiden hak etmiş oldu. Böylece Nisan ayı itibarıyla memur ve emeklilerin alacağı zam şimdiden %18,72 olarak belirlendi. 4 aylık enflasyon %18,72 olarak gerçekleşti. Böylece emeklilerin alacağı zam 4 aylık %18,72 oldu. Memur ve memur emeklisinin zammı da %13,5 olarak hesaplandı. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı alıyorlar. Toplu sözleşme zammına göre memur ve memur emeklileri Temmuz ayında yılın ikinci zammını alacak. Net rakam Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin enflasyon verisiyle belli olacak. Memur ve memur emeklileri Temmuz ayında %15'te toplu sözleşme zammı alacak. SGK uzmanı İsa Karakaş'ın canlı yayında emekli ve memur maaşlarına ilişkin yaptığı açıklama, milyonlarca emekli ve memur tarafından büyük bir dikkatle takip edildi. Karakaş'ın duyurduğu yeni gelişme, Temmuz ayındaki maaş düzenlemeleriyle ilgili heyecanı artırdı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmininde yapılan değişiklik, 6 aylık enflasyon farkı tahminlerini de etkiledi. Yapılan açıklamaya göre 2024 enflasyon tahmini %36'dan %38'e yükseltildi. Bu değişiklikle birlikte 6 aylık enflasyon farkı tahminlerinde de revizelemeler yapıldı. Emekli ve memur maaşları üzerinde etkili olan bu gelişme, Temmuz ayında yapılacak maaş düzenlemelerinin belirlenmesinde kritik bir rol oynayacak. Yeni enflasyon tahminleri, milyonlarca emekli ve memurun maaşlarının gelecek dönemdeki seyrini belirlemede önemli bir parametre olarak değerlendirilecek. Bu nedenle emekliler ve memurlar, Temmuz ayındaki maaş düzenlemeleriyle ilgili yeni gelişmeleri büyük bir merakla beklemeye devam edecekler. Emekli ve memurların maaş zammı konusu, son enflasyon artışıyla birlikte gündemin ön sıralarına yükseldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daha önce yaptığı açıklamalarda, emekli ve memurlar için 6 aylık enflasyon farkının önemli bir belirleyici olduğunu vurgulamıştı. Ancak Bakan Işıkhan'ın asgari ücretlilerle ilgili kapıyı kapatması bazı kesimlerde endişe yaratmıştı. SGK uzmanı İsa Karakaş'ın son açıklaması, emekli ve memurlar için yeni bir beklenti oluşturdu. Karakaş, emekli ve memurların 6 aylık enflasyon farkının %25'ten %26'ya yükseldiğini belirtti. Bu tahmin, memurların maaş tahmini oranını da %19,94'ten 20,94'e çıkardı. Bu gelişmeler, emekli ve memurlar arasında maaş zammı beklentilerini artırdı. Ancak net rakamların açıklanması ve resmi duyuruların yapılması bekleniyor. Temmuz ayında yapılacak maaş düzenlemeleri, emekli ve memurların mali durumlarını doğrudan etkileyeceği için geniş kitleler tarafından dikkatle takip ediliyor. Türkiye'de milyonlarca emekli ve memur, Temmuz ayındaki maaş zammını heyecanla bekliyor.
Son dönemde yaşanan ekonomik değişiklikler ve enflasyon artışları, emekli ve memurların maaşlarının güncellenmesine dair beklentileri artırdı. SGK uzmanı Özgür Erdursun'un güncellemesi bu beklentileri daha da pekiştirdi. Özgür Erdursun'un tahminlerine göre Temmuz 2024'te en düşük memur emekli maaşından %20,94'lük bir artış yaşanabilir. Bu durumda şu an 14.741 lira seviyesinde olan en düşük memur emekli maaşı 17.827 liraya kadar yükselebilir. Özellikle düşük gelire sahip olan emekliler arasında büyük bir merakla beklenen bu artış, maaşlarını güncelleme umuduyla bekleyenleri umutlandırdı. Aynı şekilde en düşük emekli maaşında da önemli bir artış öngörülüyor. Kök maaş üzerinden yapılan hesaplamalara göre Temmuz 2024'te en düşük emekli maaşı %26'lık bir artışla 12.600 liraya yükselebilir. Bu, düşük gelirli emekliler için önemli bir iyileştirme olabilir ve geçim sıkıntısı yaşayanlar için bir nefes alma imkanı sunabilir. Hatırlanacağı üzere, Ocak 2024'te gerçekleştirilen %49,25'lik maaş zammı, düşük gelirli emekliler arasında bazı memnuniyetsizliklere neden olmuştu. Ancak bu zam neticesinde 6.700 Türk Lirası ve altında kök aylığı alan emeklilerin maaşı, en düşük emekli aylığı olan 10.000 Türk Lirası seviyesinde kalmıştı. Temmuz ayında beklenen yeni zamlar, emeklilerin ve memurların mali durumlarını önemli ölçüde etkileyecek ve Türkiye'nin genel ekonomik seyrini yansıtan önemli bir gösterge olacak. Emekli ve memurların gelecek maaş zamlarını büyük bir merakla beklediği bu süreçte, hükümetin ve yetkililerin alacakları kararlar büyük önem taşıyor. Temmuz ayında yapılacak olan resmi açıklamalar, emeklilerin ve memurların mali durumlarını belirleyecek ve ülke genelindeki ekonomik beklentileri şekillendirecek. Bu nedenle maaş zammı ile ilgili gelişmeler dikkatle takip ediliyor ve emekliler ile memurlar arasında geniş çaplı bir ilgiyle karşılanıyor. Türkiye'de emekli maaşlarına yapılacak olan zamlar, emeklilerin ve toplumun genel ekonomik durumunu yakından ilgilendiriyor. Son dönemde yaşanan ekonomik değişiklikler ve enflasyon artışı pek çok emeklinin geçim derdini daha da artırdı. Emekliler, maaşlarına bir iyileştirme yapılmasını talep ederken, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Temmuz ayındaki zammı işaret ederek bu beklentilere yanıt verdi. Temmuz ayındaki maaş zammına odaklanan emekliler, 6 aylık enflasyon verilerine göre belirlenecek olan zammın miktarını merakla bekliyor. Özellikle refah payının da eklenmesiyle birlikte maaşlarda önemli bir artış bekleniyor. Bu konuda SGK uzmanı Özgür Erdursun'un yaptığı açıklamalar dikkat çekiyor. Erdursun, gelecek maaş zammını refah payını da ekleyerek güncellediğini belirtti. Erdursun'un tahminlerine göre enflasyon farkı çıktıktan sonra hükümetin tepkiye göre %5 veya daha fazla bir refah payı ilavesi yapması mümkün görünüyor. Bu durumda maaşlara yapılacak olan zammın %35 seviyesine kadar çıkabileceği ifade ediliyor. Bu rakam, emeklilerin mali durumlarına önemli bir katkı sağlayarak geçim sıkıntısı yaşayan pek çok emekli için bir rahatlama olabilir. Emeklilerin Temmuz ayındaki maaş zammına ilişkin beklentileri ve talepleri ülke genelinde dikkatle takip ediliyor.
Hükümetin alacağı kararlar ve yapılacak resmi açıklamalar, emeklilerin gelecek mali durumlarını belirleyecek ve ekonomik beklentileri şekillendirecek önemli unsurlar arasında yer alıyor. Bu nedenle maaş zammı ile ilgili gelişmelerin yakından izlenmesi ve emeklilerin beklentilerine yanıt verilmesi büyük önem taşıyor.